Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır, yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır.
Amin.
Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bizden bu kadar.
Allah mesut etsin.
Amin abi.
Sen ablam vereceğim bunu. Sen e,
Etme canım ya, etme canım ya. Beni karıya diyor, karıya, karıya döveceğim illa ki.
Enişte çok yakışıklı. Bunu on sene sonra izleyeceksin ha. Bunu on sene sonra izleteceğim sana.
Ha gülüm karıya mı döveceğim bize gülüm etme lan.
Heh, otur şöyle bakayım. Dur ayağımı tam koyayım. Güzel otur.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun.
Tamam beni yaptı, öptü. Heh, Özkan'ı öptürürüm elimi canım.
Amin.
İyi hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlara vesile olur inşallah. Kötü yollardan, kötü insanlardan.
Yeni bir hayat, yeni bir gelecek.
Yeni bir sayfa, yeni bir bak, yeni bir sayfa oldu.
Evet, yeni bir sayfa.
Allah herkese nasip etmez bak böyle şeyi.